Merhabalar, Lezzet Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı oldukça pratik, çok az malzemeli, ister çay saatleriniz için, ister kahvaltı sofralarınız için hazırlayabileceğiniz peynirli çörek tarifi paylaşacağım. Yapım aşamasındaki bütün püf noktaları için ve tariften daha iyi bir sonuç almanız için videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli tavsiye ederim. Buyurun tarifimizin yapımına geçelim. Çörek hamurumuz için yoğurma kabımızın içerisine 1 çay bardağı ılık sütümüzü, 1 çay bardağı ılık suyumuzu, 1 yemek kaşığı instant mayamızı ve 1 yemek kaşığı toz şekerimizi alalım. Maya ve şekerimiz eriyene kadar iyice karıştıralım. Hamurumuzun daha güzel bir şekilde maya tutması için mutlaka maya ve şekerimizi iyice karıştıralım. İçerisine 1 çay bardağı sıvı yağımızı, 1 tane yumurta akımızı ekledikten sonra karıştırma işlemine devam edelim. Unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ekledikten sonra hamurumuz koyulaşana kadar karıştırmaya devam edelim. Ben toplamda 5 su bardağı un kullandım. Sizler de mutlaka ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurunuzu yoğurun. Kullanacağınız unun markasına ve kalitesine göre alacağı miktar değişebilir. Hamurumuzu kasemizin içerisinde toparladıktan sonra tezgahımızın üzerine alalım ve videoda gösterdiğim gibi özlü bir hamur elde edene kadar iyice yoğuralım. Ele yapışmayan yumuşak kıvamda bir hamur hazırlamamız gerekiyor. Hamurumu yeteri miktarda yoğurduktan sonra büyük bir beze haline getirdim. Kasemin içerisine aldım. Mayalanırken streç filme yapışmaması için üzerini hafifçe yağladıktan sonra ağzını streç film ile kapattım ve kalın bir bezin içerisine sarıp sıcak bir ortamda mayalandırmaya bıraktım. Bulunduğu ortamın sıcaklığına göre mayalanma süresi değişebilir. Mayalanan hamurumu önce kasemin içerisinde toparladım. Daha sonra un serpmiş olduğum tezgahımın üzerine aldım ve 5-6 saniye kadar tekrar yoğurdum. Çöreğimizin piştikten sonra maya kokmaması için mutlaka bu işlemi yapalım. Büyük bir beze haline getirmiş olduğum hamurumu eşit olacak şekilde ortadan ikiye böldüm. Daha sonra bezelerimi avucumun içerisinde yuvarlayarak şekil verdim. Bu aşamada büyük olan bezemizin üzerindeki fazlalığı alıp küçük bezemizi ekleyebiliriz. Hazırlamış olduğum bezemi un serpmiş olduğum tezgahımın üzerinde önce elimle, daha sonra merdane ile açtım. Hamur yapımında kullanacağınız malzemelerin mutlaka oda sıcaklığında olmasına özen gösterin. Eğer soğuk malzemelerle hamurunuzu hazırlarsanız hamurunuz güzel maya tutmaz, çöreğinizin dokusu ve lezzeti güzel olmaz. Açmış olduğum hamurumu tepsimin içerisine yerleştirdim ve daha sonra elimle her yeri eşit olacak şekilde düzelttim.
Ben çöreğimin iç harcı için 100 gram lor peynir, 100 gram kaşar peynir kullandım. Sizler dilerseniz bu çörek tarifini patatesli, pırasalı, soğanlı, kıymalı ya da ıspanaklı da hazırlayabilirsiniz. Kullanmış olduğum bardak ölçülerini ve malzeme listesini detaylı bir şekilde videonun alt tarafında bulunan açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Hazırlamış olduğum ikinci bezemi de aynı şekilde açtım. Hamurumuzun ne kadar güzel ve kolay bir şekilde açıldığını görüyorsunuz. Eğer sizlerle paylaşmış olduğum bütün püf noktalarına uyarsanız sizler de evde çok güzel mayalı hamurlar hazırlayabilirsiniz. İkinci hamurumu da yeteri miktarda açtıktan sonra tepsimin içerisine yerleştirdim. Ve her yeri eşit olacak şekilde tekrar elimle düzelttim. Çöreğimin üzerini temiz bir bezle örttüm ve sıcak bir ortamda 15 dakika tepsi mayasına bıraktım. 15 dakika tepsi mayası yaptırmış olduğum çöreğimin üzerini videoda gösterdiğim gibi şekillendirdim. Tam da tarifimi buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, küçük dahi olsa bir yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ alt tarafta bulunan bildirim zilini de açarsanız paylaşacağım bütün yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Sizlerle daha çok tarif ve içerik paylaşabilmem için ve kanalımın büyümesi için kıymetli destekleriniz benim için çok önemli. Abone olmak tamamen ücretsiz. Daha çok kişiye ulaşabilmem için tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Çöreğimin üzerine sürmek için ayırmış olduğum 2 adet oda sıcaklığındaki yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı sıvı yağımı ekleyip iyice karıştırdıktan sonra bir fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde sürdüm. Ve son olarak çöreğimin üzerine susam serptim. Sizler dilerseniz bu aşamada çörek otu ya da toz haşhaş da kullanabilirsiniz. Eğer elinizde hiçbiri yoksa çöreğinizi sade bir şekilde de hazırlayabilirsiniz. Çöreğimizi önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında alt üst ayarda pişirelim. Eğer fırınınız yavaş pişiriyorsa pişirme işlemini 180'de değil 190 derecede yapmanızı tavsiye ederim.
Ve çöreğimiz hazır. Çöreğimizi fırından aldıktan sonra sıcakken üzerini temiz bir bezle örtüp 15 dakika beklettikten sonra dilimleyip servis edebilirsiniz. Dilerseniz çöreğinizi pişirdikten sonra dilimleyip soğutup bir poşetin içerisine alıp ağzını sıkıca bağlayıp derin dondurucuda da muhafaza edebilirsiniz. Hem çat kapı gelebilecek misafirler için hem de çocuklarınızın beslenmesi için kolaylık olacaktır. Şimdi sizlere çöreğimin hem iç dokusunu hem de ne kadar güzel piştiğini yakından da göstermek istiyorum. Pamuk gibi yumuşacık bir dokusu var. Hem altı hem de üstü çok güzel bir şekilde kızardı. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeni tariflerde ve videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.